Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, kısmetinizin açılması için olan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı evde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer çok fazla zayıfsanız ve kilo almak için uğraşıyorsanız bunun için bir işlem yapıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bir çıktı çıkartıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve boşluk bıraktığım yerlerde adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. yirmi yirmi beş gün içinde kilo almaya başlarsınız. Ayrıntı yapmak isterseniz de WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.